Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben size bir tane kitap okuyacağım. İsmi de Arthur Kampta. Sırayla bu müzikleri dinleyeceğiz. Ben şimdi size açmayayım ki sürpriz olsun. Buradan başlatalım. Bir gün Arthur yatağından kalkmış. Ondan sonra yemeğe kalkmış. Melis bir de Arthur çok mutlu olmuşlar. Çünkü de bir gün kampa gideceklermiş.
Hey! Ne güzel bir gün bugün. Yine yeni bir macera. Yepyeni bir macera. Hey!
Ondan sonra gitmişler. Her şeyini hazırlamışlar. Elbiselerini, çadırlarını, oltalarını toplamışlar.
Çadırını, oltanı, elbiseni hazırla. Doğa seni bekliyor. Durma, koş ormana. Toprak, ağaçlar ve tertemiz bir hava. Baştan sona her şey bir macera.
Ondan sonra da gitmişler. Arkadaşları uğurlamış onları. Ve başlıyor müziğimiz.
Çiçekleri kim çaldı? Ben çalmadım. Ben de çalmadım. Fil çaldı. İçimizde yine bro. Hayır, ben çalmadım. Sen çaldın.
Şimdi çocuklar, bu yaptığınız çok kötüydü. Bir dahakine öyle Arthur'u boşu boşuna suçlamayın. Ondan sonra da diğer müziğimiz.
Haksız yere kimseyi suçlamamalıyız. Çünkü suçladığımız kişiler kendilerini çok kötü hissedebilirler.
Tamam. Melis tek başına gitmiş. Ormanda yürümeye başlamış birazcık. Ondan sonra hemen de tatlış bir geyik görmüş.
Ardur gitmiş. Ondan sonra da babasıyla balık tutmaya gitmişler. Oley, oley diye bağırmışlar. Arkadaşları ondan sonra da bir yere diyorlarmış ormanda gezinmeye. Ama fenerlerini unutmuşlar. Geri dönmüşler ve almışlar. Büyüteci de Ardur batıyormuş. Ondan sonra da hemencecik de gitmişler. Ve yeniden ormanda gezinmeye başlamışlar. Bu bir Ardur'un rüyasıydı. Ve çalan kişi tirpiymiş, Ardur değilmiş. Gördünüz mü çocuklar? Ardur değilmiş dediler.
Dinleyin arkadaşlar, dostluk güvenle başlar. Arkadaşını koru, işte dostluğun yolu.
Burada da masalımız bitti. Ama bütün müzikleri sırayla dinleyeceğiz.
Hey! Ne güzel bir gün bugün. Yine yeni bir macera. Yepyeni bir macera. Hey! Çiçekleri kim çaldı? Ben çalmadım. Ben de çalmadım. Fil çaldı. İçimizde gene bro. Hayır, ben çalmadım. Sen çaldın.
Şimdi yerine geçti.
Haksız yere kimseyi suçlamamalıyız. Çünkü suçladığımız kişiler kendilerini çok kötü hissedebilirler.
Tamam.
Çadırını, oltanı, elbiseni hazırla. Doğa seni bekliyor. Durma, koş ormana. Toprak, ağaçlar ve tertemiz bir hava. Baştan sona her şey bir macera. Dinleyin arkadaşlar, dostluk güvenle Başlar. Arkadaşını koru. İşte dostluğun yolu.
Arkadaşlar, şimdi arkasında sorular var. Size onları soracağım. Arthur neye sevinmiş? Evet, doğru. Peki ya Arthur'u kim suçlamış? Evet, Petay. Evet, doğru. Petayla. Şimdi başka bir sorudayız. Arthur Tim'le balık tutmaya gitmiş. Evet, doğru. Peki ya Arthur neden tek başına gitmiş? Neden elbiselerini almışlar? Neden Melis tek başına ormana gitmiş? Evet, doğru. Hepsi. Doğru bildiniz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Görüşürüz.